Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Yapı Kredi esnek hesabı nasıl açabiliriz onu sizlere anlatacağım. Sol üst tarafta üç tane çizgi işaretini görüyorsunuz. Oraya tıklıyoruz. Ve buradan hesaplarım kısmına tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi esnek hesap kısmı var. Esnek hesap başvurusu ve limit arttırımı olan kısma tıkladık. Ve burada en yukarıda talep edilen limiti ne kadar e, tanımlamak istiyorsanız o limiti belirtiyorsunuz arkadaşlar. Diğer aşağıdaki bilgileri de dolduruyorsunuz. Hesap, hesap kesim dönemini, işte çalışma durumunuzu vesaire. Onları da belirttikten sonra arkadaşlar en alt kısımda sözleşmeleri kabul edip onaylıyorsunuz ve devam butonuna basarak sonucu bekliyorsunuz. Başvuruyu tamamlamış oluyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım sizlere katkı sağladık. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.